Doğal Olsun Yeter kanaldan herkese merhabalar. Bu videomuzda biberlerimizi şaşırtacağız. Biz buna şaşırtma diyoruz. Ama siz viyolleri ya da kap değiştirme olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Eşim toprağı hazırlıyor. Toprak bilgi bilgileri kaçırmanızı istemem. Hadi videoya geçelim.
Bu karışımın içinde internetten fide için aldığım özel toprak var. Solucan gübresi var. Ve bahçeden de birazcık toprak getirdim. O var. Yani üçlü bir toprak karışımı diyebiliriz gübreyle birlikte. Biberleri şaşırtacağız. Tohumdan yetiştirdiğim biberlerim. Tohum için de ayrı bir toprak almıştım. Fide için ayrı bir toprak aldım. Fidelerimizi ayırıyoruz. Şöyle alıyorum. Daha net olsun, kenar alayım bunu. Fidenizin boyu uzunsa son yaprağa kadar toprağa gömebilirsiniz. Benimki son yaprağa kadar gömülmeyecek. O kadar uzun değil. Direkt toprağıyla birlikte yerleştirdim. Üstüne de karışım olan toprağımı ekliyorum. Toprağı çok bastırmıyorum ki kök rahatça etrafına salınsın. Bu şekilde fidelerimizi şaşırttık. Üzerine de can suyunu veriyoruz. Tamam. Hiç başlatma bunu, ben buna şey yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi bu viyoldaki e, tohum çeşitliliğim biraz farklı. Burada domates var. Burada biber var. Burada patlıcan var. Patlıcan olması lazım, emin olamadım. Burada marul var. Burada salatalığım var. Ee, ama hepsi böyle aynı zamanda çıkmadı. Aynı boyda değiller. Karışık bir viyol oldu. Tabii ki hepsini şu çubuklarla gördüğünüz üzere ne olduğunu şu şekilde yazıp kenarına yapıştırdım. Bunlar karıştırma çubuğu. Daha önce de anlattığım gibi. Şu viyolindeki biberim güzel büyümüş ve ilk şaşırtmasını yapacağız. Hop, şöyle nazikçe tutuyorum gövdeden. Yavaşça, toprak çok gevşek olduğu için yavaşça şöyle birbirlerinden ayırıyorum. üç tane fidan var burada. Bakın hepsi dört ve üzeri yaprak.
Önce şundan başlayalım. Şuraya koyayım, daha rahat görünsün. Yerleştirdim dibine, üstüne de toprağı. Bir kaşık tercih ettim çünkü daha rahat hareket ettirebiliyorum viyol üzerinde. Ellerimle şöyle hafiften basıyorum. Aman dikkat, çok bastırmıyoruz. Ve bu tamam. Sırada diğer fidemle şöyle içine oturtuyorum, bakıyorum, boyunu ölçüyorum. Bu şekilde olur mu? Olur. Son yaprağa kadar gömebilirsiniz, unutmayın arkadaşlar. Evet, bunu da yaptık. Bu birazcık daha küçük bir fide ama yine de şaşırtma yapılacak kadar büyüdü. Tamam. Bu işlemimizin adı şaşırtma. Burada dört tane e, biber fidesi var. Ama buradaki fidelerimden birisi birazcık fazla minicik. Bunun için de farklı bir şey deneyeceğim. Deneyip göreceğiz hep birlikte. O biber fidesi büyüyecek mi, büyümeyecek mi ben de bilmiyorum. Unutmayın arkadaşlar, biz çok profesyonel değiliz. Birlikte büyüyüp gelişeceğiz. Şimdi sıra diğerinde. Aklınıza takılanları, merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Yorumlardan hepsine tek tek dönüş yapacağım. Bakın, bu fidelerimiz diğerleri kadar büyük değillerdi. O yüzden neredeyse son yaprağa kadar gömdüm. Şimdi bu minik arkadaşımızı bu büyük viyole değil, eski yerine tek başına gömeceğim. Değişik bir şaşırtma olacak demiştim size.
Bunu da böyle şaşırttık. Evet, şaşırma yaptığımız biber fidelerimize can sularını veriyoruz şimdi.
Evet, fidelerimize can suyunu verdikten sonra videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi takip edin. Biz daha yeni kurulmuş bir kanalız. Heyecanımızı maruz görün. Hani abone olup bize destek olmayı da unutmayın. Çok değişik, daha güzel videolarımız da gelecek bahçelerle alakalı. Ee, yakında sulama sistemi falan kuracağım. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın.